Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız ve yanımda kıyafet değiştiren, envanteri zengin olan pro oyuncu Ersin Yekin var. Oo. <laughs> Kanka hoş geldin.
Bitmiyor. <laughs> Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, burada kıyafet almıştım ben.
Fall Guys'tayız. Bayağı almışsın kanka.
Değişik kıyafetlerim var. Bayağı var da şimdi kanka hani video yarım saat bir saat olur.
Ben...
Gerek yok. Ben bunu alayım o zaman.
Ha evet tamam.
Viking Yekin.
<laughs> Kanka yok mu Fall Guys'ta hesap tanıtımı?
<laughs> Hesap tanıtımı.
Arkadaşlar bu arada benim kıyafetimde hiçbir şey yoktu.
<laughs>
Ersin şu bileklikleri gönderdi. Bir tek bunları <laughs> alabildim. Ama güzel bir beğeniye seri atarız.
Arkadaşlar onu da Viking yapacağım ya. Apo seni de Viking yapacağım kardeşim.
Viking 2.
Baltayla saldıracağız.
Hadi bakayım.
Hiç masum değilim.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Fall Guys'ta sizden güzel bir beğeni bekliyoruz. Duo Show. Bak kanka üstte ne yazıyor? Duo Show.
Duo. Aynen şov yapacağız arkadaşlar. O yüzden bize göre bir mod yapmışlar kanka.
Evet.
Ben dedim girelim yani o zaman.
Peki kaç beğeni istiyorsun kanka?
Dağıtalım ortalığı.
Senin gözünden de senin kanala atalım.
Kanka.
Hadi challenge.
Yani 4000 olması gerekiyor. Hani aynen.
Arkadaşlar 4000 beğeniye olaya giriyoruz. Hadi bakayım.
Ama 4001 değil ama mesela.
Yok direkt 4000 değil mi?
4000. Aynen 4000.
Tamam.
Direkt 4000 olması gerekiyor. O şekilde.
Bu arada arkadaşlar Fall Guys'ı yani ilk defa videosunu çekiyorum. Daha önce bir kere yani bir yarım saat oynamışlığım var. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum.
Aa.
Ersin taşırsın artık.
O zaman taşıyacağım. Taşıyacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Oo, haritamız böyle.
Burayı, bu haritayı kanka beni zorlamak için yaptılar zamanında.
Ha ama sen gözün kapalı mı geçiyorsun kanka?
Tekte geçtim mesela. Gözüm kapalı genelde. Genelde kapatıyorum.
Ersin neredesin? Sağ baştayım. Aa sen de solunda.
Kanka aynen ben ortadayım. Ortadayım kanka.
Kanka.
Tutmayın.
Lan tamam.
Geçeriz buradan kanka. Hop hadi bakayım.
Haydi haydi.
Ya bu hainler çok tutuyor bizi bak.
Aa kanka lan geçemedim.
Geçeriz Apo. Apo yaparız.
Ersin yaparsın.
Gel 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 gel.
Ya bu hepsi bana çarpıyor.
Açın kapıyı.
Kanka çabuk.
<laughs> Kanka iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz hadi.
İyi gidiyoruz tamam sen öndesin. Lan hadi aç, kapı açılmıyor.
Hop. Kanka.
Ersin 5.yiz lan.
Kapıyı bekleme, zorla aç. Lan düştüm.
14. Kanka nasıl düştün?
Kanka.
Sen bir proydun. Hadi hadi. Lan geçemedim.
Lan Apo.
Hayır herkes loop yazacak. Ersin çabuk çabuk 20.
Apo.
Ersin sen arkada kaldın.
Apo bir dakika. Ben bunun kitabını yazmıştım.
<laughs> Kanka.
Bir dakika. Heh, kitap burada, geçtim.
Alttan mı gitsem acaba ya?
Apo.
Evet.
5 puan ekledik. Elendik.
Arkadaşlar ilk elin günah olur mu sence kanka?
Olmaz. Ben orada aslında sana öğretmek istedim hani nasıl köprü yapacağız, nasıl geçeceğiz.
<laughs> Arkadaşlar bu arada
Üzerimize oynanan oyunları göstermek istedim. Sorun yok.
evet.
Öğrendik değil mi?
Evet öğrendik. Şu an olaya hakimiz. Noob'lar nasıl oynuyor gördünüz.
Tamam.
Şu an pro kısmına geçiyoruz kanka.
Evet, o şekilde. Yani o şekilde göstermek istedim artık arkadaşlar.
Evet.
Bu şekilde oynarsanız böyle olur.
<laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani haberiniz olsun. Apollo'cum kardeşim bak şurada silver bronze yazıyor ya mesela.
Ben orada gold'um kanka.
Ben bunlardan hiç anlamıyorum.
Evet.
Genelde ben gold direkt birinci oluyorum.
Evet. Evet.
Bunlar ne bilmiyorum mesela. Ama bakacağız, tadarız belki bunu da ya.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. <laughs> Çok iddialı girdik de.
Oo, bu nasıl harita? Parkur geldi.
Ulan bu nasıl harita? Hayatta kalma oyununa dönmüş bu ya.
<laughs> Kanka Battle Royale gibi olacak biraz daha zorlarlarsa.
<laughs> Kanka şimdi nasıl depar atılır?
En öndeyim.
0-100 kilometrem çok hızlı kanka benim. Hadi bak.
Hadi bakayım.
Ya bak kanka. Hadi geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum.
Ya ama beni aşağı attılar. Tamam aşağıdan gidiyorum. Sıkıntı yok.
Sorun yok, sorun yok. Aşağıdan o bir taktik kanka.
Ersin seni bir tutayım mı?
Yok yok, beni tutma.
Ya gel şunu bir tutayım.
Kanka tutma, yavaşlarsın. Kaçalım sadece buradan. Gel sağdan, sağdan, sağdan.
Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk.
Aynen sağdan.
Aradan aradan geçtim.
Yapıştır, yapıştır.
Geçtim geçtim.
Kanka geç, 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 geç. Beyler hepimiz geçelim. Kimse kimseyi tutmasın aman diyeyim. Aha kanka burada zıpla.
Tamam burası sıkıntı. Kanka zıpla zıpla.
Zıpla, zıpla, zıpla. Aynen geçtim.
Çok iyisin. Şuna dikkat.
Aynen.
Hayır hayır çabuk Ersin çabuk.
Tamam çok güzel, çok güzel. Kanka.
Düşmedi tamam.
Ben geçtim, tamam tamam.
Süpersin. Ben de geliyorum.
Taşıyorum, taşıyorum seni.
Kanka şu an ikinciyiz.
Taşıyorum seni.
Üçüncüyüz. Hadi.
Geçiyorum. Hop. Hadi bakayım.
Çabuk çabuk. Ben de geçeyim, puanımız şey olsun.
48 puan.
Hadi.
Geç kanka. 72 puan. Süper.
Oo. Kanka şu an 10. sıradayız. İlk 20 bu arada.
Arkadaşlar.
Değil mi? Tur atlıyordu.
Kanka. Tabii tabii ya. Rahat kardeşim ya.
Pro 2.
Dayak attık arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada kanka hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsan space ve sağ tık.
Space.
Sağ tık. Havada böyle hop seni öne atıyor.
Tamam. Oo, elenenleri görüyorsunuz.
Aynen.
Apollo ve Ersin Yekin ikilisi devam ediyor.
Ya ben çok gördüm Apo'cum yani elenenleri kardeşim.
<laughs>
Geliyorlar gidiyorlar yani. Sorun yok.
Evet.
Biz buralardayız hep. Bu parkurlardayız. Burada büyüdük ya arkadaşlar.
Bak.
Sorun yok o yüzden.
Aha futbol mu geldi?
Bakayım. Kanka bize gold bir şeyler mi verdiler bilmiyorum. Oo kanki.
Oo, Quality Gold kanka, şu an madalyamız var arkadaşlar. <laughs>
Apo inşallah bu bölüm gelmez. <laughs> Ben bunu sevmiyorum.
Kanka bu bölüm gelirse eğer değişik bir bölüm galiba.
Apo en çok hangi meyveden varsa o meyveyi bilmen gerekiyor ya.
Nasıl ya? Kanka ben daha yeni oynuyorum.
Vallahi.
Bana niye böyle haritalar geliyor Ersin? Rank mı kastın burada, ne yaptın?
Kanka. <laughs> İnsanlara güveneceğiz. Yapacak bir şey yok. Bakalım bir.
Tamam.
Evet. Şimdi kanka şuradan şuraya çıkalım.
Evet iki tane armut geldi.
Kanka. Ha, iki armudumuz var. Tamam. Evet.
Ne yapıyoruz burada peki biz şu an?
Kanka en fazla şimdi bak en fazla olanın üstüne çıkacağız kanka gel. Armut gibi zaten ya, armut galiba.
Hangisi armut ama?
Bakalım bir. Bakacağız şimdi çıkacak.
Tamam. Ha buradan tahmin yapacağız.
Şimdi bitiyor baktık.
Evet armut tamam.
Armut'tayız kanka.
Doğru. E bunlar niye öbüründe?
Oo! Düşen oldu mu kanka?
Oo. Oldu, biz şu an birinciyiz ha.
Aynen. Gel kanka şimdi.
Kanka birinciyiz.
Tekrardan çık oraya.
Bir armut, iki armut.
Aynen birinciyiz ha.
Bir tane muz. Ersin say bunların.
Kanka saymamız lazım. Kanka 3 armut mu oldu? 4 armut.
Evet 1, 2, 3.
Kanka armut ya. Armut kazandı bence.
Bu net armut ya.
Armut armut tamam. Tamam armut bizde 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 bizde. Alıyoruz abi. Gel kanka.
Şu an bu arada birinciyiz. Tamam.
Birinciyiz kanka.
Armut resmi nerede?
Armut ver. Armut ver.
Arkadaşlar bunun dolayı.
<laughs> Kanka geliyor mu? Armut nerede? Gel buraya kanka.
Kanka at gel gel gel.
Buraya gel.
Ersin aynen.
Lan! Aşağı attı bu arada.
Lan seni aşağı atıyor bak, tutup bıraktırma.
Ne?
Ne? Out for now diyor. Ne diyor?
Armut değilmiş lan.
Kanka emin misin olduğuna? Out of. Biz şu an kaça girmeye gireceğiz? Elenmelerini mi bekleyeceğiz?
Kanka 10
Şu an birinciydik biz kanka. 158 puanımız var. Baksana tabelaya.
124 yazıyor. Galiba eğlendik mi bilmiyorum, bakacağım.
<laughs> Ya nasıl ya?
Bakalım bir. Kanka armut değil miydi ya?
Sarı mıydı lan o? Neydi ki?
Bak bak şimdi elenen elenene. Bak herkes armuta gitti. Armut mu lan? Armut çıktı. Ya hainler. Ne oldu? Eğlendik mi lan?
Round over dedi.
Kanka 18. olduk.
Ya arkadaşlar Ersin elma ile armudu birbirinden ayır diyorum kanka sana ya.
Elendik.
Neyse.
Harbiden nasıl şaşırdım ama orada ya.
<laughs> 2'de 0 bu arada.
Arkadaşlar oyunuma hile indirmişler. Bana farklı gözüktü.
<laughs> Ya, bahane 2.
Ya böyle de yapmazsınız ya.
<laughs>
Ya bu kadar mı birinci olmak istiyorsunuz?
Kanka madalyalarım gitti.
Bilseydim bırakırdım zaten kanka birinci olurlar.
3 level oldum bu arada arkadaşlar. <laughs>
Oo kanka ama biz bir şey diyeyim mi? Burayı birinci bitirirdik ya.
Evet evet çok iyiydik ya.
Sadece bir göz yanılması üzerime oynanıyor.
Evet.
Kanka şunlar eğiliyor kalkıyor ya. Herkesle birlikte çalışmamız gerekecek galiba ya.
Bak.
Arkadaşlar ama bize fark eder mi? Baksana kanka.
Oo harbi tilt haritası.
Bak düştük bak bak herkes düştü bak.
Düşme düşme. Ay. Kanka yalancı adım attı.
Baksana nasıl düşüyor bak bak. Abi geçenler çok mutlu.
<laughs>
Harbi kaldı ya böyle kanka.
Kanka geçtim de
Bu düzelmesini bekleyeceğiz.
şeyli harita geldi. Tamam ben geçtim burayı.
Yok ben geçemedim. Hala düzelmesini bekliyoruz. Bir sürü insan.
Hadi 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 tutun. Tutmadı tamam.
Yok düşüyor ya. Abi bu ne ya? Kanka geçemedik ki. Herkes düşüyor burada.
Kanka yolu yarıladım.
Ah. Evet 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 evet. Hayır yapma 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 yapma. Ya abi böyle bir şey yok ha Apo.
Camdan harbi haritanın adı Tilt bu arada arkadaşlar.
Gerçekten. Kanka geçilmiyor.
<laughs> Lan nasıl geçemiyorum? İkinciyim.
Ciddi misin?
Şu an 3 oldu.
Kanki bizim için puan al. Yok yani.
Deniyorum.
Ah ah tamam oldu. Geçtim lan.
Helal.
Sonunda ya.
Atma atma atma.
Tamam. Kanka bir sürü insan var ya.
Abi harbi tilt haritası arkadaşlar. En son haritada oynuyoruz.
Bak bak. Bak 7. 8.yiz yani kanka düşün.
Çok kötü ya. Kanka finish'e çok az kaldı benim ama.
Geçiyorum. Geçiyorum.
Buradan nasıl geçeceğim?
Kanka kimse yok önümüzde. Tertemiz. İlk 15 mi giriyor?
Çünkü hepsi geçti. Kanka ilk 21, 17.yim şu an.
<laughs> Hayır ben arkamda bir sürü insan bıraktım ya.
Dur bakayım. 42 puan aldım kanka. Ama 20.'nin puanı 39.
Süpersin. Bekle. Geliyorum.
Geçmen lazım. <laughs> Hadi hadi.
Geçtim.
Arkadaşlar tilt eden bir harita değil mi?
Hadi. Lan buraya gel.
Kanka.
Kanka sen işte o ilk kısmı geçebilirsen zaten kazanıyorsun da. Oraya geçilemedi işte ya.
Bari süre saysa 18'iz.
Lan lan.
Şu an biz de avantajımıza.
Lan.
Kanka.
Süre mi?
Evet evet. Şu an biz 18'iz.
Değil mi?
42 puan. 20'nin 39 puanı var. Hadi yaparsın kanki.
Kanka bizde rahat ol.
Bak şu soldan 3 kişi geçti ya hainler.
Ya evet evet.
Hadi kanka.
Hallediyorum hallediyorum.
Direkt düz direkt.
Kesin.
Önüne aynen.
Lan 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 buraya gel.
19 dersin. Hadi hadi.
Bak bak çocuğa bak.
Geçti geçti geçti.
Hop.
Oha.
Oy 10. mu oldu?
10. olduk.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bak Apo gitti, ben yarım saat eğilmiş. Herkes düşüyor. Herkes düşüyor.
Kanka. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yapıştırın like'ları en tilt haritada. Kanka.
Aynen.
Yani bilmiyorum.
En tilt ama bize fark etmez kanka.
Sen daha tecrübelisin ama harita çok zor değil mi?
Kardeşim tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Evet.
Harita berbat bir harita.
Ama zor yani.
Çok zor bir haritaydı. Evet çok zor.
Evet evet.
Çok zor.
Ama
Bayağı yeni harita var arkadaşlar. Oo şuna bak, zıplaya zıplaya gidiyor ama.
o ikinci turdayız. <laughs> Bak nasıl gülüyor ya.
Qualify.
<laughs> Qualify.
Arkadaşlar şimdi inin aşağı. Kardeşim aşağı inin.
Ersin bir şunları bir salla.
Aşağı iner misin?
Oh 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 tepeden hepsini attık kanka. <laughs>
Uy bayağı bir eğlendi ya.
Evet evet güzel.
Bizim olduğumuz yerde arkadaşlar daima sonuncular işte görüyorsunuz. Hepsi düşüyor ya.
<laughs> Yine başladı. Bir tur geçtik bir tur kanka.
<laughs> Bakayım ne verecek? Lan basit bir şey ver ya.
Hadi güzel bir harita hadi.
Kanka bizim haritayı versin.
Bu ne?
Hadi. Ha kapı kırıyoruz.
Aa, bunda kanka bak finale kalırsak bu iş bitti arkadaşlar. Dordeş. Hadi bakayım.
Aynen. Burayı da geçtik biz zaten tamamdır yani final direkt. Burası biraz zor ama Apo. Şu diş kısımları var ya orada takılıyor ayaklar. Oraya hep zıplamamız gerekiyor.
Evet ya orada tam sen geçerken şey oluyor bir de önde ne yapıp edip önden yer almamız lazım kanki.
Evet çok takılınıyor ya. Öndekiler de tabii onlar da kapıyı açmayı sonlara doğru çok sıkıntı biliyor musun?
Evet evet birikim oluyor.
Biraz geride durmak daha mantıklı oluyor.
Aynen ama çok da geride kalmayacağım.
Kapıyı kır çünkü yanlış kapıya vuruyorlar kanka. Kırılmıyor bazı kapılar.
Evet evet.
Ama ben Viking olduğum için sorun yok tabii.
Yılmamak lazım. Oo en baştayız. Hadi Ersin.
Kafamla kıracağım.
Kanka. Sağdan direkt yardırsak mıyız? Nasıl yapacağız?
Sağdan kendimiz mi?
Bütün kapılar herhalde bütün kapılar kırılır diye düşünüyorum.
<laughs>
Kafa atacağım direkt.
Bana da öyle geliyor.
Viking kafası var bende kanka. Sorun olmaz. Kırıyorum kapıyı kanka.
Bak tamam. Burası kanka arkandayım.
Hazır mısın?
Çok güzel. Lan hayır bak kırılmadı.
Kanka kırılmadı.
Gördün mü? Evet evet.
Geç geç aynen. Önden gitsinler bunlar. Ah kanka burası.
Evet evet evet. Hızlı hızlı. Bakalım bu kırılmadı.
Geç kanka.
Orta. Lan hayır ya.
Kanka zıplayarak işte sağ tık yap.
Tamam. Geride kaldım Ersin.
Tamam. Kanka ben öndeyim.
Yaklaşıyorum ama. Hadi ya. İlk 13'e kalmamız lazım.
Kanka çabuk çabuk.
Çabuk çabuk Ersin. Hadi hadi aldın o puanı.
Atladım. Kanka.
Kanka çabuk çabuk.
Kanka 23.
Geliyorum lan 14. Hadi hadi ya.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Apo.
Artı 10 puan yazdı. Şu an 14. müyüz? Yapma ya.
Ay kanka bir
1 puan kanka. 1 puan.
puan ya. Abi böyle bir şey yok ya.
Ya nasıl ya? <laughs> Finalde kapıdan dönmüş. Full tilt.
Tilt haritası.
Kanka.
Tilt haritasında tilt olmaca.
Yalnız biz tilt olmayız. Tilt ederiz kanka.
Hadi bakalım. Ya arkadan başlatıyor ama ya kanka.
En sondayım lan.
Şimdiden tilt oldum ha.
<laughs>
Gerçekten düşeceğiz çünkü.
Yok yok düşmeyeceğiz, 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 düşmeyeceğiz.
Düşeceğiz kanka bak.
Gidiyorum.
Aa düşmedik. Oo geçti kanka.
Çok iyi. Hadi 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 yana geç.
Geçtik Apo. Hadi hadi hadi.
Çok güzel. Bir daha yan. Yan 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 yan.
Kanka bizde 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 bizde. Bizde. Düştüm.
Allah'ım bu nasıl dik?
Apo en geriye mi attı beni?
En geriye. Tamam kanka önümüzdekiler de düşer ya. Moral bozmaya gerek yok.
Oha orada düşünce.
Yapıştır yapıştır.
Haksızlık ama kanka biraz ya.
Kanka boşuna dememişler. Arkandayım Ersin. Hadi beraber geçtik mi bu işi çözelim.
Tamam. Şu sağdan geçenler bak kurnazlara bak. Oradan gittiler ha.
Çakal.
Ulan.
Kanka yandan cam şey oldu.
Kapıyı açın.
Geçtim ben.
Geldim. Geldim.
Gel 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 geçeceğiz.
Tamam bitiren yok daha.
Çok iyi. Direkt öne atlıyorum.
Ya bir kez sıkıntı yaşadık. Herhalde sorun olmaz orada.
Lan. Düştüğüm yere bak.
Oo kanka taktik yaptım ben orada.
Dubai'ye atlayabildin mi?
Aynen Dubai'ye atladım.
<laughs> Çok iyisin.
Tamam checkpoint aldım. Sağdan gidiyorum kardeşim.
Buradan deneyeceğim.
Kanka birisi 60 puan aldı. Abi hile.
Kanka şu an
Lan düştüm.
nasıl düştün?
Heh.
Çek. Ha arkandayım tamam. Oo adam tek attı.
Hadi kanka 6.'yız. Apo.
114 puan ne Ersin? Hadi hadi kanka.
Apo.
Senin önden yer alman çok kritik şu an. İyi puan lazım.
Düştün mü lan?
Alırız alırız, sorun yok.
<laughs> Niye sessiz kaldın?
Yok düşmedim. Düşmedim düşmedim.
Korkutma beni.
Kanka şu an fokusum, geçmeye çalışıyorum.
Ersin çabuk çabuk. Son düzlük.
Bırakın peşimi. 13. 13 mü? Hayır hayır.
Tamam geçeriz geçeriz.
Hayır. 14.
Ben geçiyorum.
Apo gel. Ben geçiyorum.
Nasıl geçiyorsun lan?
Geçtim. 45 puan.
Oha sen öbür taraftan geçtin.
Hadi Apo.
Ben de... Oha.
Süpersin.
Süper.
Süpersin. Dördüncüyüz.
89 puanımız var. Arkadaşlar bu oyun böyle oynanır şu an. Ersin 2. Ersin min gözlüklerimi hazırlıyorum ha. Finalde takacağım kanka.
Kardeşim sen şimdiden tak ya.
<laughs>
Rahat ol be. Ya şuraya bak, 89.
Tilt haritasına ne dedik? Tilt ederiz.
Aynen. Kanka orada ayağım takıldı, dedim aşağıya bir bakayım ne var ne yok. Keşke bakmasaydım ya, birinciymişiz.
<laughs> Yok yok kanka kendimizi hemen belli etmeyelim Ersin.
Direkt tek birinci oldum.
Biz finallerin adamıyız.
Aynen aynen kanka, çok sırıtmayalım.
Bak sen buradan bu taktik Dubai'la o atladı eleman.
İnsanlar üzerimize oynamasın. Aynen Dubai'yle zıpladım kanka. Dubai bizim işimiz.
Beşinciyiz. Roll on diyor.
Ha kanka hatırlıyorsun.
Aa. Yani evet arkadaşlar birkaç tabii başarısız denememiz oldu.
Bu biraz...
İlk defa videosunu çekiyoruz ama map'ler hani Ersin dediğine göre değişmiş.
Evet. Aynen.
Ersin için de yeni bir tecrübe oluyor şu an.
Tabii tabii. Oo neler neler ya arkadaşlar. Bir de hep aynı haritalar geliyor ya. Benim girdiğim eski map'ler gelse oynardık da burada biraz sıkıntı olmuş.
<laughs> Kanka. Finale kalıyor muyuz Ersin?
Ama alışırsak var ya rahat. Kanka finale mi?
Evet.
Bu biraz daha mı farklı? Evet, finale kimse kalamaz.
<laughs> Ersin parkuru gördü.
Biraz zor gibi geldi.
Kanka o finali alacağız ya.
<laughs> Arkadaşlar böyle parkur mu var ama ya?
Hadi.
Neyse ama biz zorların adamıyız kanka.
Ya bu ne, en sondayız.
Sorun yok o yüzden.
Ya itme oğlum.
Şimdi bak unutmayın.
Niye itiyorsun beni? Lan çekiç var. Tamam düşmedim.
Aynen aynen.
Kanka çabuk çabuk. Ay yapma ya. Nereye attı ya?
Çekiç atıyor ha, güzel. Oha yumruğa bak. Şu yumrukla uçamaz mıyız ya ileri?
<laughs> Ersin yapma orada düşme.
Ya hayır ama ya.
Tamam bunlar çok ileride değil kanka bak. Yakalarsak yakalarız ha.
Tamam.
Hadi. Yumruk bir dur.
Lan
Aparkat yedim, kurşun yedim sol yanımda.
aşağı aynen. Vallahi ben de yumruk yedim.
<laughs>
Yumruk yedim. Geliyorum.
Birkaç geçen oldu.
Şu yumrukla keşke var ya uçursaydık ha.
Yapma ya. Şura çok sinir bozucu.
Evet kesinlikle. Yani saçmalık. Geçen var mı ya? Lan geçmeyin.
Kanka hayır. Ersin.
Kanka hadi 6.'yız hadi. Lan.
Hadi sen yaparsın.
Yapamadım. Hop.
11 diyor, 13 geçecek.
Kanka bak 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 neredeyim?
Geçtin mi?
Lan geçemedim.
<laughs> Ya Ersin.
<laughs>
Arkadaşlar böyle bitmemeli ama ya. Hayır ya.
Kanki şey var, şike var ya, fark ettim.
Ya umudum kalmadı ki.
Hile var.
Adam 80 puan almış ya.
Ben geçtim ya, ah be.
Kaç geldi ki?
Kanka 17.yiz. 17.yiz. Gelirsen var ya bizde.
Allah Allah. Verir mi ki? Sanmıyorum. Az kaldı.
Tabii tabii.
Lan nasıl düşüyor burada? Aa, ne alaka?
Sen nasıl ya?
Rüzgardaydım. Kanka geçsem var ya, geçiyormuşuz ha.
Lan niye girmedin kanka?
Kanka aa bu nasıl bir şey? Ben anlamadım ki.
Lan.
Kanka baksana. Heh, tamam geçtim de.
<laughs> Ersin sen orada game bitti mi sandın? <laughs>
Apo o rüzgarın üstünden uçma olayı arkadaşlar tamamen şanssızlık ha. Harbi geçerdik ya.
Yapma.
Bir üst tura giderdik ha.
Ah be kanka, finali kaçırdık.
Aynen final kaçırdık ama olur öyle ya. Orada bir evet işlem hatası. Daha yeni oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni oynuyoruz.
<chuckles>
O zaman yani hani Ersin'cim yeter mi sence? Ne diyorsun? <laughs>
Evet, evet.
Arkadaşlar maplere biraz alışmamız lazım ama onun öncesinde hani dersiniz ki işte sizden güzel bir beğeni gelirse farklı yorumlarla ya da bizi desteklersiniz. Bol bol olaya gireriz. Yavaş yavaş olaya başlayacağız. Sonuçta ilk defa Fall Guys oynadım. <laughs> İki noob bir araya gelmemeliydik <laughs> arkadaşlar ama olsun, desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, bunu hiç bilmiyoruz ya.
Bu arada güzel bir beğeniydi arkadaşlar, dediğim gibi istiyorum sizden. Ersin'cim eline sağlık kankacığım. Çok teşekkür ederim video için.
Eyvallah, senin de eline sağlık.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Güzel.
Ersin Yekin Gaming'de de pusuda kalın. Belki orada da güzel şeyler yaparız. Hani bu oyun açısından söylüyorum.
Aynen.
Zaten orada da videolarımız oluyor. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.